Antalya'da bir sitenin duvarının dibinde otuz beş yaşlarında olduğu tahmin edilen erkek cesedi bulundu. Aynı mahallede üç gün önce de bir erkek cesedi bulunduğu öğrenildi. Saat on on beş sırasında Muratpaşa ilçesi Yeşildere Mahallesi iki bin sekiz yüz altmış beş sokak üzerinde bulunan sitenin duvarının dibinde bir şahsın hareketsiz yattığını gören vatandaşlar durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbarla adrese gelen polis ve sağlık ekipleri yaptıkları incelemede otuz beş yaşlarındaki şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri inceleme ekipleri branda kurup inceleme yaptığı ceset üzerinde herhangi bir kimlik bilgisine ulaşamadı. Diğer taraftan aynı mahallede üç gün önce de aynı yaşlarda erkek şahsın boş arazide cesedi bulunmuştu. Savcılık incelemesinin ardından şahsın cansız bedeni kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.